Evet arkadaşlar, şimdi beta HCG değerim kaç olmalı ki gebe olayım? Daha doğrusu gebeliği göstermesi için HCG değeri kaç olmalı gibi sorular var. Mesela beta HCG değerini soruyorsunuz, gebe miyim diyorsunuz. Bununla ilgili bir kısa bir özet video olsun bu. Şimdi biliyorsunuz gebeliği gösteren en önemli testlerden biri beta HCG testi arkadaşlar. Bu kanda döllenmeden sonra yaklaşık 10 gün 11 gün sonra belli oluyor. İdrarda biraz daha geç. Şimdi kan testi yapıldı. Beta HCG seviyeniz diyelim 5'in altı. Bu durumda gebelik beklemiyoruz arkadaşlar. 5 ila 25 arasında ise buna gri bölge, gri zon diyoruz. Burada gebelik olma ihtimali yüksek. Bu durumda ne yapacaksınız? Bu testinizi eğer adetiniz gecikmişse, gebelik bekliyorsanız tekrarlatacaksınız. Niye? Çünkü gebelikte arkadaşlar özellikle ilk 3 ay beta HCG seviyeniz yaklaşık 2 günde bir, 3 günde bir 2 katına çıkar. Yani mesela işte test yaptınız. HCG seviyeniz 10 çıktı diyelim. 2 gün sonra yaptığınızda 15, 20, 25 gibi yükseliyorsa büyük bir ihtimal gebesiniz. Gebe demek için arkadaşlar artık seviyenizin 25 ve üzeri olması, daha da iyisi 50 ve üzeri olması gerekli. Dediğim gibi o ara bölgede ise testinizi tekrarlatın. Bir de şu var, buna HCG değerine bakıp işte gebeliğin kaç hafta olduğunu boşuna hesaplamayın, çok güvenilir değil. Çünkü HCG seviyesi çok oynaktır arkadaşlar ve HCG seviyesi düşük olanlarda bile sağlıklı gebelik olabilir. Yüksek olanlarda olmayabilir. Örnek vereyim, mesela 3 haftalık gebesiniz diyelim. HCG seviyeniz 5 ila 50 arasında değişebiliyor. İşte 4 haftalıkken 5 ila 400 arasında bile değişebiliyor. Onun için bu HCG seviyesine göre gebelik haftası hesaplanmaz. En kesin tanı nasıl konur? İşte döllenmeden yaklaşık 5 ila 6 hafta sonra ultrason testiyle artık gebelik kesin tanısı konur. Ama dediğim gibi 25 ve daha iyisi 50 üzerinde ise gebelik denir. 5 ila 25 arası gri bölgeye, bu durumda testinizi tekrarlayın, artışı görün. Evet, HCG böyle arkadaşlar. Bununla ilgili sorunuz varsa yine videonun altından sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.